Onur Grup, Şelaleler Şehrinde Rotaları sunar.
Şelaleler Şehri'nin rotalarında bir kez daha beraberiz. Bugün sizlere çok özel bir rotadan sesleniyorum. Şu an Ulubey'deyiz. Ulubey'in Yeni Sayaca mevkiindeyiz. Yeni Sayaca mevkii, biliyorsunuz Ulubey aslında Şelaleler Şehri Ordu konseptimiz açısından çok önemli bir ilçemiz. Merkeze, yani Ordu merkeze ya da Altınordu merkeze çok yakın bir mesafede ve önceki programlarımızda hatırlayacaksınız. Ohtamış en bilinen şelalelerden bir tanesi. Küpkaya Kanyonu, Çağlayan gibi şelalelerde ciddi programlar yaptık. Koşaca, Uzunırmak, değil mi? Hatırlayacak bizi takip eden Ordu sevdaları. Şimdi hiç tanınmayan, bilinmeyen bir rotadayız. Ben bu rotayı 1,5-2 yıl oluyor. Öncesinde bir keşifle, buradaki yöre insanın çağrısıyla gelmiştik, bakmıştık nasıl değerlendirilebilir mi diye. Ve ilk gördüğüm zaman ben bu rotaya tamamıyla hayran kalmıştım. Gerek bitki örtüsüyle, gerek şelalelerinin estetiğiyle bambaşka güzergah, yürümek için son derece elverişli bir rota ve her anında sizi hoş bir sürpriz karşılayabiliyor. Bakın arkamda yıllara meydan okumuş, artık görevini tamamlamış, yorgun ama güzelliğinden bir şey kaybetmemiş, sarmaşıklarla kaplanmış bir değirmen. Ben bunlara şelale değirmeni diyorum. Bir şelale değirmeni var. Arkasında kat kat katmanlardan oluşan bir şelale. Birazdan oraya doğru ilerleyeceğiz. Bu parkurumuzda 4 tane şelale var. Bu 4 şelalenin ineceğimiz ya da parkurun başlangıcı diyebileceğimiz merkezinde adeta amfitiyatroya benzeyen bir şelale göreceğiz. Fakat bugün ki rota önerisini de böyle yapıyoruz. Yukarıya doğru çıkıldığı için üstten başlayıp enerjimize çok harcamadan bu tek tek şelaleleri bu hattan, bu güzergahı başlangıç kabul ederek göstermeyi tercih ettik.
Bence sözü fazla uzatmayalım. Bu güzellikleri hep birlikte görmeye devam edelim. Evet, yürüyüş için son derece elverişli bir güzergah. Şimdi şuradaki patikadan ilerleyelim. Biz aslında buranın özellikle yerel yönetim tarafından düzenlenmesi noktasındaki düzenlemeden kastettiğimizde metal ya da işte metal mecburen gerekiyor, ahşap malzeme ile buralara seyir terasları ya da köprüler gibi geçiş güzergahları, yer yer belli noktalara kazıkların etrafına sarılı sicimler, halatlar olabilir. Yürümeyi biraz daha kolaylaştırmak amacıyla önerilerde bulunduk. Buranın kesinlikle turizm bakımından değerlendirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi burada rotamızın sonundaki ama buradan başlatmayı önerdik. Niye? Daha yokuş aşağı olacağı için şelaleye doğru ilerleyeceğiz. Bunun bakın şu an mesela sonbahara giriyoruz. Dolayısıyla yağışlarda doğal olarak ciddi bir azalma oldu. Yaz çıkışı. Ona rağmen hala belli bir debide akan bir şelale olması da bizim açımızdan çok kıymetli. Şimdi güzergahımızı başlattığımız ana noktaya doğru ilerliyoruz. Bir yandan ufak ufak yağmur da çiseliyor ama gerçekten son derece keyifli. Evet, parkura devam ediyorum.
Tabii yosunlar var, onlara dikkat etmek lazım. İki şeye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir, yosunlar. İki, toprağın yüzeyine çıkmış olan dallar. Feci halde kayma tehlikesiyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Bunu tekrar hatırlatayım. Şimdi imkan bulduğumuz noktalara basarak yukarıya doğru ilerliyoruz. Ama o kadar keyifli bir parkur ki anlatamam. Kesinlikle yaşanması lazım. Evet, adım adım kaymadan, düşmeden ilerlemeye çalışıyoruz ama böyle bir oyun gibi çok da dinleniyor insan. Böyle aklındaki başka kafasını meşgul eden düşüncelerden de arınıyor. Pırıl pırıl suyun sesi, atmosfer, oraya mı basalım, buradan mı geçelim diye son derece eğlenceli bir parkurdan ilerliyoruz. Evet, rejimin daha fazla olduğu, yağışın daha fazla olduğu dönemlerde burası tabii gürül gürül akan bir şelale, yatay bir şelale. Dikkat ediyorsanız şelalenin gölünü de önden biraz müdahale edilmiş, çuvallarla falan kapatılmış tahmin ediyorum. Yazın sıcaklarda burada yüzüldü. Belli bir derinliği var çünkü. 1 ya da 2 metrelik bir derinliğe sahip içerisi. Serinlemek için de muhteşem. Yani bu parkurun kesinlikle değerlendirilmesi lazım. Bunun altını ısrarla çiziyoruz. Çok küçük müdahaleler yapılması gerekenler. Doğa sporları için, yürüyüş rotaları olarak, ya tek kelimeyle harika, harika.
Şimdi büyük bir keyifle, heyecanla bu atmosferi yaşıyoruz, ilerliyoruz. Tam da ilerlerken Uğur Bey ile karşılaştık. Uğur Bey sağ olsun bize dedi ki ya ben dedi tabii uzun yıllardır buralı, Uğur Bey buralı, Yeni Sayaca Bol Hayır.
Rica ederim. Evet. Evet, Bolayır Mahallesi.
Bol Hayır, Bol Hayır Mahallesi.
Mamo sülalesine ait buralar.
Evet. Tabii bu şelaleler falan, yolları, güzergahları hep bir takım ailelere ait. Hep diyoruz ya fındık bahçelerinin içinde. Bu anlamda bu ailelerin de bu konuda bu alanları tanıtmakla ilgili istekleri bizi ayrıca mutlu ediyor. Hem korumuşlar hem de tanıtıyorlar, anlatıyorlar. Şimdi Uğur Bey bize şu arkamızda gördüğümüz o yıllara meydan okuyan dedik ya şelale ile ilgili biraz bilgi verecek. Buyurun Uğur Bey.
Evet. Şelale çocukluğumuzda gelirdik. Burası affedersin Manda Gölü oluyor. Aşağıda biz yüzerdik. Gençler falan kalabalık oluyordu buralar.
Ne güzel.
Evet, hep burada eğlenirdik. Ama işte son zamanlarda kimseler fazla uğramıyor. Fındık vakti bazen yani gelen oluyor.
Ya ben şeyi vurguluyorum.
Fındığın yorgunluğu çıksın diye.
Mesela turizme dayalı istihdam meselesi çok önemli. Yani buralarda doğayla barışık, temel ihtiyaçları karşılayabilecek böyle bir takım tesisler olsa.
Olur aslında, yapılabilir yani.
Yani tesisten kastettiğim nedir?
Tabii.
Temel ihtiyacını görecek. Belki bir çay, ne bileyim belki bir lavabo, en büyük temel problem de oluyor. Bir ahşap bir iki bir şey olsa böyle bungalov tarzında. Kaldı ki hani parkuru hep öneriyoruz. Doğayla barışık bir peyzaj düzenlemesi yapılsın diye. Bunlar olsa mesela gençler bu anlamda burada olmayı, burada kalmayı, efendim burada bir geçim tesis etmeyi isterler mi? Ne düşünüyorsunuz o konuda?
Olur aslında. Neden olmasın? Yapılır yani.
Değil mi?
Evet, evet.
Yani çünkü artık böyle bu topraklar çok değerli olmaya başladı.
Evet. Do
Şehir yaşantısı zorluyor, ekonomik olarak da zorluyor.
Zorlar. Evet. Yani doğayı tahrip etmeden, evet, kirletmeden, evet.
Evet, o çok önemli. O çok önemli.
Ben de evet, temiz.
Burası bayağı temiz kalmış şu anlamda. Hakikaten elinize sağlık.
Aslında daha da temizdi işte. Bu şeyler, gazallar, yapraklar toplanıyordu. Hayvanların altına atılıyordu.
Hı hı.
Hayvancılık yok. Gerçi buradan değil de daha da güzeldi buralar işte çalışmadığı için.
Ya organik madde problem değil. Hani böyle poşettir, ambalajlar vesaire olmadığı sürece hani bu kirlilik olarak kabul etmiyoruz.
Tabii tabii. Ya evet.
Doğal malzeme.
Değil, doğal malzeme, evet.
Burada herhalde bir ateş çukuru var.
Kirlilik olarak.
Gençler burada ateş yakmış.
İşte yakıyorlar, evet. Madem üşüyeceksiniz göle niye giriyorsunuz? Evet.
<laughs>
Evet, değirmeni anlatacaktım.
Evet.
Değirmen belki 80 yıla falan dayalı yani kuruluşu.
Dayanır.
Köylü işte geliyordu.
Oradan su geliyor. Oluğu çelikten yapıldı.
O su hattı bağlantısı şu an kopuk herhalde ama değil mi?
Kopuk. Kopuk çalışmıyor. 30 yılı geçik çalışmıyor.
Oraya gelen peki su hattı var mı yoksa yatağı mı değişti?
Vardı. Vardı da şu an değil.
Hı hı.
Göçmüş oralar.
Yatağı değişti tabii.
Ondan evet.
Uçuyor, uçmak deniyor ya. Hı hı.
Evet, tarihi yani. Mısır unu öğütülüyordu. Buğday unu.
İçinde hala şey var mıdır o taş değirmeni falan?
Var, çark falan duruyormuş ama ben bakmadım.
Şimdi sarmaşık öyle bir kapatmış ki kapısının içini açmak, içeri girmek mümkün değil.
İnsan şey yapıyor tabii, aslında kesilebilir sarmaşıklar yani.
Ya belki bir düzenleme olursa bu şelale değirmenleri çok fazla var. Mesela şimdi bu dördüncü şelale dersek ilk o ben şeye benzetiyorum orayı. Amfiteyatroya benzetiyorum. Aşağıdaki şelale. Şimdi oraya kadar ilerleyeceğiz. Oraya da inmeden önce yıkılmış ama bunun gibi sağlam durmuyor.
Evet.
Orada da bir değirmen var.
Var da daha aşağıda yine var. Yukarıda, ta yukarıda vardı.
Değil mi?
Ama evet, mısır öğütülen, evet, köylünün.
Mısır öğütülen daha çok. Şimdi mesela bunlardan bir tanesi daha iyi durumda olan biri hayata tekrar belki döndürülebilir. Orada ne bileyim mısır öğütülür, unu verilir. Onlar böyle minik bizim yöresel lezzetlerimiz var. Onlar yapılabilir. Yani hep böyle buraların canlanmasını öneriyoruz. Biz Şelaleler Şehri Ordu diyoruz. Bu konuda da bir derneğimiz de var. 3 yıldır dernek çatısı altında faaliyetler yürütüyoruz. Hatta bu rota ile ilgili de bu rotaların isimleri olması lazım. Mesela Çaybaşı'nda İpek Yolu Şelale Hattı ismini verdiğimiz bir rota var.
Evet.
Buraya da bir isim bulalım, ne yapalım, ne edelim. Üntit Başkanı var, kulakları çınlasın, Adnan Sobi. O aşağıdaki o amfi gibi kısımda bir tane böyle mihraba benzeyen bir tane taş var. Hocam dedi Mihrap Şelale rotası olsun burası dedi. Biz de burayı Mihrap Şelale olarak adlandırıyoruz. Belki hani belediyeye ondan sonra öyle tescillenebilir. Böyle bir rota. Evet, değirmenin de öyle bir diyorsunuz geçmişi, hikayesi var.
Evet.
Müthiş güzelliklerimiz. Ben çok teşekkür ediyorum rehberiniz için.
Bir şey değil, ben de teşekkür ettim. Ne demek.
Şimdi hep beraber devam edeceğiz. Şimdi dere boyunca da ilerlememiz mümkün ama biraz riskli bulduk herhalde, değil mi? Kayarız, düşeriz.
Riskli şeyde aşağıda şeyin başından gideceksiniz. Yine çağlayan var böyle.
Hı hı.
Oradan ağrı. Dere içi gidemezsiniz hakikaten, riskli yani.
Riskli olacak.
Evet.
Dolayısıyla şu yan hattan devam edip şimdi diğer ikinci şelaleye doğru hep birlikte ilerleyelim.
Peki.
Buyurun o zaman.
Şimdi burada kanyondan yürüyoruz. Derinleşiyor. Derinleşen yerde çok orijinal nehir balıkları var. Yani onları, o detayları diliyorum gösterebiliriz. Oldukça derin kanyonun bu kısmı. Şimdi ilerlememizi sürdürüyoruz. O kadar pırıl pırıl kalmış ki doğal doku, <laughs> orijinal. <laughs> Evet, burada yengeçler var. Yengeçleri de geçiyorum. Her an bir sürpriz bizler için. Bu rotanın öncelikli olarak kazandırılması lazım turizme. Israrla tekrar tekrar altını çiziyorum. Çok ciddi bir kaynak ayırmak da gerekmiyor. Yani çok minik dokunuşlar, çok ufak. Ya yürüyüş şu operasyonumuzu bir nebze olsun rahatlatacak yardımcı ekipmanlar, konstrüksiyonlar diyelim. Yani ne diyelim? Hani teknik anlamda bir yere bir halat, bir yere bir kazık dikilir, tutulur, geçilir. Yani bu kadar büyütülecek bir konuda yok. Bakın doğa kendi <laughs> yolunu yapma konusunda zaten destek almış. Bunun devamında bir tane daha şelale var. Burada şelaleyi yukarıdan görüyoruz ama şimdi oraya doğru yan taraftan ilerleyeceğiz. Bu arada Selim Bey vesileyle süreçteki asistanımız, yönetmen kendisi bize eşlik ediyor. Biraz daha ileride de Cengiz Bey ile bir araya geleceğiz. <laughs> Şelaleler şehri Ordu'nun Mihrap Şelale rotasında kamyon boyunca ilerledik. Ve şimdi adeta dalların arasında saklı kalmış bir başka şelalenin döküldüğü noktanın tam üzerinde soluklanıyoruz. Harika bir su şırıltısı, şelalenin o gür akışıyla beraber ve yine bitki örtüsü arasında adeta böyle saklı kalmış minik bir vaha, bir cenneti andırıyor. Şimdi buradan soluklanıp rotamıza devam edeceğiz.
Onur Grup, Şelaleler Şehrinde Rotaları sundu.